Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki dersimizde biz array'lerimizi görmüştük. Bu dersimizde de çok boyutlu array'lerimizi görmeye çalışacağız. Bizim önceki dersimizde oluşturduğumuz array'ler bizim tek boyutlu array'lerimizdi. Ancak biz C++'da çok boyutlu array'ler de oluşturabiliriz. İstersek 2 boyutlu, istersek 3 boyutlu, istersek 5 boyutlu, hatta 100 boyutlu bile biz array'lerimizi oluşturabiliriz. Şimdi ben bunun için ne yapacağım? Bunun için ilk başta önceki derste yaptığımız ben array'leri göstermeye çalışacağım. Int array diyorum burada. Mesela bu array'imiz bizim şöyle 5 tane değer taşısın isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Direkt bellekte 5 tane yer ayrılıyor ve 5 tane tam sayı değerini biz bu şekilde bir array'de depolamış oluyoruz. Ancak ben eğer C++'da 2 boyutlu, 3 boyutlu array'ler oluşturmak istersem bu sefer şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Ben eğer 2 boyutlu bir matris oluşturmak istersem bunun için ne yapacağım? Bunun için diyeceğim ki int matris şeklinde bir şey söylüyorum. Ve bu sefer burada tek köşeli parantez yerine iki tane köşeli parantez açıyorum. Buradaki iki tane köşeli parantezimiz bizim bu array'imizin çok boyutlu array olduğunu ve iki boyutlu bir array olduğunu gösteriyor. Ve ben eğer bir matris gösterimi yapmak istersem ve bu matris 3'e 3'lük bir matris olacaksa burada şunu ekstradan belirtmem gerekiyor. 3'e 3'lük şeklinde bir şekilde ben belirtiyorum. Yani bizim 3 tane satırımız ve 3 tane sütunumuz olarak biz bir matris burada bu şekilde tanımlayabiliriz. Peki bunu nasıl tanımlayacağız? Bunun için şöyle yapacağız. Yine süslü parantezlerimizi açıyoruz. Ve ben burada diyeceğim ki matrisimin birinci satırında benim 3 tane eleman olması gerekiyor. O yüzden 1, 2, 3 şeklinde ben bu elemanlarımı buraya yerleştirebilirim. Daha sonra matrisin ikinci satırına geldik. Burada da biz 4, 5, 6 şeklinde bir şey yapabiliriz. Daha sonra son satırımıza geldik. Burada da değerlerimiz bizim 7, 8, 9 şeklinde olacak. Biz böyle bir şey yaptığımız zaman biz burada çok boyutlu bir array oluşturmuş oluyoruz. Ve bu çok boyutlu array'imiz bizim 2 boyutlu ve 3'e 3'lük elemanlarımızı taşıyor. Yani 3'e 3'lük bir matris oluşturmuş gibi biz bu array'lerimizi tanımlayabiliyoruz. Peki ben bu array'lerin üzerinde indekslenmeyi nasıl yapacağım? Bunun için şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Ben bu sefer iki tane indeks değeri vereceğim. Ve benim indeks değerlerim yine <clears throat> tek boyutlu array'lerde olduğu gibi aynı şekilde aynı mantıkta çalışacak. Mesela ben burada birinci satırdaki tüm elemanları almak istersem ne yapacağım? Bu sefer diyeceğim ki birinci satır olduğu için ben sıfırıncı indeksi almak istiyorum şeklinde bir şey söyleyeceğiz. Ve ben eğer sıfırıncı indeksi alırsam bana bu 1, 2, 3 değerlerinin hepsi gelecek. Ve ben buradaki herhangi bir indeksi de, yani bu satırdaki herhangi bir değeri de almak istersem bu sefer bunun üzerinde indekslenme yapacağım. Mesela ben sıfıra gittiğim zaman ben bunu aldım.
Ben bunun üzerinde de ikinci indekse gitmek istersem ne yapacağım? 0'a gittik. Buraya aldık. İkinci indeksimiz de bizim 0, 1, 2 şeklinde. Yani ben buradaki değerimizi almış oluyorum. Veya burada birinci indekse gidelim ilk başta. Daha sonra bu birinci indeksin içinde de ben birinci indekse gitmek istersem 0, 1 şeklinde gidiyoruz ve buradaki değerimizi 5 olarak almış oluyoruz. Bu matrislerin indekslenmesi de, yani çok boyutlu matrislerin indekslenmesi de bu şekilde oluyor. Aslında mantık olarak burada yine satır ve sütun değerlerini veriyoruz gibi düşünebilirsiniz. <clears throat> Şimdi mesela ben burada şöyle bir şey yapacağım. Cout diyorum ve matris 0 şeklinde bir şey söyleyeceğim. Ben matris 0 yaptığım zaman ben bunu almış oluyorum. Yani 0. satırı almış oluyorum. Daha sonra bu 0. satırda da ben birinci sütunu, yani 1 numaralı indeksteki sütunu almak istersem bu şekilde bir şey yapmam gerekiyor. Şimdi ben bunu çalıştıracağım ilk başta. Daha sonra biraz daha deneme yapacağız. Sağ tıklayalım burada. Şimdi böyle bir şey yaptığımız zaman 0. indeksimizin burasıydı. Daha sonra bunun üzerinde de biz birinci indekse gittik ve 2 değerini ekranda gördük. Başka işlem yapalım mesela. Bu sefer de 2'ye 2'ye almak istersem ne yapacağım? Yani ben neyi elde edeceğim? Burada ikinci indeksimiz hangisi? 0, 1, 2. Ve bunun içinde de biz ikinci indeksi almak istiyoruz. Yani 0, 1, 2. Yani biz burada 9 değerini ekranda görmemiz gerekiyor. Burada 9 değerini ekranda gördük. Bir tane daha örnek yapalım isterseniz. Bu sefer de ben 1'e 1'i almak istiyorum şeklinde bir şey söylüyoruz. Bu sefer de karşımıza 5 değerimiz gelmiş oldu. İşte çok boyutlu array'ler bu şekilde tanımlanabiliyorlar ve bu şekilde indeksleniyorlar. Aslında bellekte bu çok boyutlu array'ler yine tek tek yukarıdan aşağı doğru diziliyorlar. Ancak ben kafa karıştırmaması için bunları göstermeyeceğim. Daha sonra eğer bunun üzerinde siz kafa yormak istiyorsanız internetten bu çok boyutlu array'lerin bellekte nasıl dizildiğine bakabilirsiniz. Şimdi ben bu çok boyutlu array'imi, yani matrisimi tek tek bastırmak istiyorum. Yani bir for döngüsü yardımıyla bastırmak istiyorum. Biliyorsunuz biz tek boyutlu array'lerimizde bu for döngüsü yardımıyla, yani tek bir for döngüsü yardımıyla bu elemanlarımızı ne yapabiliyorduk? Bastırabiliyorduk. Ancak bizim bu sefer iki tane indeks yerine ihtiyacımız var. Yani ben 0'a 0, 0'a 1, 0'a 2, daha sonra 1'e 0, 1'e 1, 1'e 2 şeklinde gidecek bir döngü oluşturmam gerekiyor. Ve benim de bunu bir iç içe döngü şeklinde oluşturmam gerekiyor. Ben bunu ilk başta göstereceğim. Daha sonra çok rahat bir şekilde anlayacağız zaten. Ben iç içe iki tane for döngüsü oluşturmak istiyorum. O yüzden ilk başta bir tane i değerimiz olacak. Bu yine bizim sıfırdan başlayacak. Daha sonra i küçük 3 şeklinde gideceğiz. Daha sonra i artı artı diyorum ve bu sefer tekrar içine giriyorum.
Ve bu içinde bu sefer ben çok boyutlu, daha doğrusu iç içe bir for döngüsü daha yaratmak istiyorum. Bu sefer de int j eşittir 0 diyeceğim. Daha sonra j küçük 3 şeklinde bir şey söylüyorum. Daha sonra j artı artı şeklinde bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz burada böyle bir şey yaptığımız zaman bakalım bizim i ve j değerlerimiz nasıl gidecekler. I ve j şeklinde söyleyelim bunu. Daha sonra burada i değerimizi boşluk bırakalım. Şöyle yapalım hatta. J diyelim. End line şeklinde bir şey söyleyelim. Bakalım burada biz istediğimizi gerçekleştirebilecek miyiz? Şimdi dikkat ederseniz bizim i ve j değerlerimiz 0'a 0, 0'a 1, 0'a 2, 1'e 0, 1'e 1, 1'e 2, 2'ye 0, 2'ye 1, 2'ye 2 şeklinde dizilmiş oldu. Yani bizim burada tam olarak 9 tane değerimizi almak için gerekli indeks sayılarımız burada mevcut. Ben burada eğer i ve j'yi kullanarak 0'a 0 almak istersem burada döngüde ben 0'a 0'ı ekrana yazdırabilirim. Daha sonra i ve j değerleri 0'a 1 olduğu zaman ben burada 0'a 1'i almış olabilirim ve bu şekilde ben matrisimi ekrana yazdırabilirim. Şimdi burada ne yapacağız? Bunun için diyeceğiz ki şöyle matris diyeceğiz. Daha sonra burada i ve j değerlerimiz 0'a 0'dan başlayacak. 0'a 1, 0'a 2, 1'e 0 olarak gidecek. O yüzden matrisin i'nincisinin j'nincisi şeklinde bir şey söylüyorum. Ben burada böyle bir şey yaparsam eğer ve şurada bir tane boşluk bırakırsam, şöyle bir şey yapalım isterseniz. Bakalım ne olacak? Şimdi dikkat ederseniz 0'a 0 değerini aldığımız zaman biz burada 1'i alıyoruz. 0'a 1'de 2'yi alıyoruz. 0'a 2'de 3'ü alıyoruz. 1'e 0'da 4'ü alıyoruz. 1'e 1'de 5'i alıyoruz. 1'e 2'de de 6'yı alıyoruz ve bu şekilde gidiyor. Yani biz burada şu şekilde bir işlem yaparak biz burada matrisimizin her bir elemanını tek tek bastırmış olduk. Ben burada her bir satırı ayırmak istersem ne yapacağım? Bunun için de ben buradaki for döngüsünün dışına bir tane cout diyeceğim ve bir tane end line bu şekilde atacağım. Bizim burada ilk satırımız bu şekilde ekrana yazılacak. Daha sonra burada bir aşağı ineceğiz. 4, 5, 6 yazılacak. Daha sonra bir daha aşağı ineceğiz. 7, 8, 9 yazılarak biz bu matrisi biraz daha güzel bir şekilde ekrana yazdırmaya çalışacağız. Ben bunu tekrar çalıştırıyorum. Ve ben burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7, 8, 9 şeklinde matrisimi tam olarak bastırmış oldum. İşte bizim matrislerimiz, çok boyutlu matrislerimiz, çok boyutlu arraylerimiz bu şekilde ekrana yazılabiliyorlar. Şimdi ben burada şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Biz burada matrisimizin değerlerini tek tek şu anda kendimiz girdik. Ancak biz bunu kullanıcıdan girmek istersek ne yapacağız? Şimdi ben şunu şöyle yoruma alacağım. Biz bunu kullanıcıdan almak istiyoruz. O yüzden şunları sileceğim.
Ve ilk başta ben matrisimi 3'e 3'lük matris olacak şekilde bu şekilde tanımlıyorum. Daha sonra ben bu değerlerimi tek tek 0'a 0, 0'a 1 şeklinde kullanıcıdan almak istiyorum. Onun için ne yapacağız? Onun için önceki derste yaptığımız gibi yine for döngüsü oluşturacağız. Ancak bizim bu sefer matrisimiz iki boyutlu olduğu için iç içe iki tane for yazmamız gerekiyor. Yani şuradaki gösterimin direkt aynısı aslında. O yüzden int i eşittir 0 diyeceğim. I küçük 3 diyorum. Daha sonra i artı artı şeklinde bir şey söylüyorum. Daha sonra burada for diyeceğim. Int j eşittir 0 diyorum. J küçük 3 diyorum. Ve j artı artı şeklinde bir şey söyleyeceğim. Zaten bizim bu for döngülerimizin yapısı hep aynı olacak. Yani biz burada biraz alışırsak, yani biraz elimiz yazmaya alışırsa biz bunları çok hızlı bir şekilde yazmış olacağız zaten. Burada öncelikle bunun mantığını anlamaya çalışalım. Daha sonra zaten yavaş yavaş hızlanacağız. Dikkat ederseniz ben çok hızlı yapıyorum. Kafamdan yapıyorum çünkü. Çünkü ödevleri yaparken ben bu for iç içe for döngüsünü çok fazla kullanıyorum ve artık ister istemez sizin eliniz bunları yazmaya gidiyor. Yani yazmaya itiyor. Yani siz düşünmenize çok gerek kalmıyor. Bir araba sürer gibi arabada ilk başta arabaya alışırken işte debriyaja basacak mıyım, vites değiştirecek miyim, gazı ne zaman basacağım çok fazla düşünürsünüz. Ancak araba sürmeye alıştığınız zaman artık bunları beyniniz sizin otomatik olarak yapar. Burada da aynı mantık aslında. Siz bir süre sonra bu iç içe for döngüsünü ve bu matris işlemlerini çok daha hızlı bir şekilde yapacaksınız. Şimdi gelelim bu matrisimizi kullanıcıdan aldığımız değerleri doldurmaya. Bunun için ne yapacağız? Cin diyeceğiz ve matrisimizin i ve j'sine biz kullanıcıdan değerimizi alacağız ve bu şekilde biz işlemlerimizi bitirmiş olacağız. Biz burada i ve j değerlerini 0'a 0, 0'a 1 şeklinde gittiği için aslında her bir elemanı biz kullanıcıdan almak istiyoruz. Daha sonra bunu kullanıcıdan aldıktan sonra şurada hatta bilgi olarak şöyle bir şey yazalım. Matris değerlerini giriniz şeklinde bir şey yazıyorum. Endline diyeceğim. Daha sonra burada cout diyeceğim. Matris şeklinde bir şey söylüyorum. Daha sonra bunları yorumdan çıkaracağım. Matrisimizi ilk başta oluşturduk. Daha sonra kullanıcıdan değerimizi aldık ve daha sonra bu matrisimizi bastırmak istiyoruz. O yüzden ben bunu çalıştıracağım. Matris değerlerini girin dedi. Burada bizim döngümüz çalıştı şu anda. Ben 10 değerini gireceğim. 2 değerini gireceğim. 3 değerini gireceğim. 1, 5, 6, işte 19 olsun, 32 olsun ve 50 olsun. Şimdi bu şekilde bir şey yaptığımız zaman bizim 10, 2, 3, 1, 5, 6 ve 19, 32, 50 şeklinde bizim matrisimiz oluşmuş oldu ve biz bu matrisimizi ekrana yazdırmış olduk. İşte bizim çok boyutlu arraylerimizin kullanımı bu şekilde. Siz de zaten bunlara yavaş yavaş alışacaksınız. İhtiyacınız olduğu zaman siz bu çok boyutlu arrayleri kullanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde başka bir konuya geçmeye çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.